Ha? Aşk olsun oğlum sana. Aşk olsun yani. Ha, bula bula bu kızı mı buldun? beş yüz kişilik okulda anası en çirkef olanı mı buldun çıkardın karşıma yavrum?
Gönül ferman dinlemiyor ki anne.
Başlatma şimdi fermanından da gönülden de.
Aşkımızın önünde engeller var aşkım.
Öyle. Senin baban beni istemiyor. Benim babam da seni.
Ailelerimiz düşman da olsa biz yılmayacağız.
Ayrıca internete ek olarak bir ay dizide izlemek yok. Yasak. Zaten bu diziler yüzünden bu hale geldiysen. Hadi sınıfına şimdi. Artık hayvan belgeseli izleyeceksin yavrucuğum.
Birazdan başlar sanırım. Bekliyoruz.
Biz gelemeyeceğimizi belirtmiştik. Nasılsa vekaletimiz sizde bir sorun olmaz değil mi avukat bey? Hı hı. Tamam, kolay gelsin.
Hoşça kal. Usta ne iş?
Ya şu Tarık yok mu? Tarık Yaman.
Tarık? Ha şu şey sizin eve uyuşturucu bırakan, Sinem'e saldıran herif.
Aynen.
E, o mesele kapanmadı mı abi?
Kapandı da işte bunun babasıyla davası varmış bugün. Avukat arıyor. Biz de müdahaleyiz ya. Mahkemeye katılıp katılmayacağımızı soruyor.
E, gitmeyecek misin?
Yok be usta. Gördüğüm yerde herifin kafasını kopartasım geliyor. Mahkeme falan da çekemem şimdi. Benden uzak olsun yeter.
Senin hiçbir günahın yok oğlum. Bak gör, bugün bitecek bu iş. Çıkaracağız seni buradan.
Nasılsın oğlum? Sen nasılsın Necla?
Nasıl olsun Zahit? Baksana şu halimize.
O herif niye gelmemiş?
Avukatı burada ya.
Korkmuş mu ağa çocuğu?
Dosya numarası iki bin on beşe seksen beş, sanıklar Zahit Yaman, Tarık Yaman.
Gereği düşünüldü.
Tarık Yaman'ın savunması dinlendi. Davaya konu suçların ağırlığına ve kaçma şüphesine dayanarak tutukluluk halinin devamına.
Allah kahretsin.
Sessizlik, sessizlik. Diğer davalı Zahit Yaman'ın üzerine atılı suçlara dair bütün delillerin toplandığına, bu sebepten dolayı delil karartma şüphesi bulunmadığına hükmedilerek Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince kefalet karşılığında salıverilip tutuksuz olarak yargılanmasına karar verilmiştir.
Benim aşkım acıkmış mı? Hı hı, evet. Hadi kaşıkla bakalım pilavını. Hı.
Aferin. Aç bakalım kocaman ağzını. Ha.
Koy bakalım bir tane at ağzına.
Yalnız maşallah Sinem Hanım hiç itiraz etmeden her bir şey yiyor ha.
Bana bak Hamiyet. Bu çocuk böyle yiyor diye sen e, kekleri, börekleri dayamıyorsun değil mi çocuğuma?
Buyur Sinem Hanım. Yok Sinem Hanım, olur mu öyle şey? Sizin yazdığınız liste vardı ya, ben onu buzdolabına yapıştırdım, oradan bakıyorum.
Anladım, iyi. İkinci bir domates güzeli vakası yaşamayalım.
Babam niye gelmedi?
Söyledim ya oğlum, çiftliğe gitti dedenin yanına. Öyle gerekiyormuş.
He.
Aşık, aşık.
Çok fena.
Bizi niye götürmedi?
Bilmiyorum, dedenle konuşması gerekiyormuş herhalde.
Benim de konuşmam gereken şeyler var ama konuşamıyorum.
Kimle, dedenle mi?
Aybike'yle.
Ay başlatma Aybike'nden. Aa Mehmetcan konuştuk bunu defalarca oğlum. Yok, görüşmek yasak. O kızla görüşmeyeceksin. Beni de çirkef annesiyle muhatap etmeyeceksin lütfen. Hadi ye yemeğini aptal aşık.
Ben takibe devam edeceğim. Şimdilik beklemekten başka bir şey gelmez elimizden.
Eyvallah. <clears throat>
Başka bir diyeceğiniz yoksa bana müsaade o zaman.
Müsaade senin. Sağ olasın.
Geçirim sizi.
Yahu vallahi hiç anlamadım. Hakim nasıl bıraktı bu Zahit denen adamı?
Vallahi bir şekilde bırakmışlar baba. Her şeyi ayarlayan bu herifin oğlundan önce o yanında çalıştırdığı herif. Yani en kötü ne bileyim suça iştirak etmekten ya da göz yummaktan ceza almaları lazım.
En azından.
Ağam kimi tutuyorlar ki? Adam karısını sokakta öldürüyor. Ondan sonra yok iyi Ali'ydi, kravat taktıydı, bilmem neydi, indirim hali çıkıyor.
Doğru değil.
Hı. Ben bu şerefsizler yüzünden az daha hapse giriyordum.
Kim bilir ne zaman salarlardı.
Bunu ilk duruşmada saldılar ama.
E peki ya bu Tarık denilen iti de salarlarsa ne olacak?
Ne yapayım, salarlarsa salsınlar baba.
Ne demek salarlarsa salsınlar Ali. Sen tıktırdın onları hapse. Şimdi bunlar bilenmişlerdir. Çıkar çıkmaz dikilecekler karşıya.
Gelecekleri varsa görecekleri de var baba.
Ağır ol evlat. Kurşuna yiğitlik sökmez biliyorsun.
Daha ortada bir şey yok baba, hemen gerilmeyelim.
Gerilmeyek de tedbiri de elden bırakmayak.
Ne yapacağız baba? Mahallede korumayla mı gezeceğiz?
Ya gerekirse geleceksin.
Olmaz baba, evdekilerin huzuru kaçıyor. Yani Zahit denen herif Tarık'ı mı hapisten çıkarmakla uğraşacak, bizle mi uğraşacak? Bir daha yapmazlar, akıllanmışlardır.
İnşallah.
Tarık'ı ikinci duruşmada çıkaramayız diyorsunuz yani, öyle mi?
Mümkün görünmüyor. Cezayı hafifletici sebeplerle indirmek için elimden geleni yaparım. Ama en az iki sene daha yatacaktır. Fazlası da olabilir ama daha azı maalesef.
Tamam avukat, tamam.
Müsaadenizle.
Şu feleğin işine bak ya. Ben çıktım, oğlan içeride kaldı. İtin, kopuğun arasında.
İçerideki adamımız her işine koşturuyor Tarık kardeşimin.
Yetmez. Gözümün önünde olacağına hapis damında çürüyor benim oğlum.
Kendi salaklığından, serseriliğinden, laf dinlemezliğinden.
Oğlun o senin Zahit. Bizim kanımız canımız. Başına bir iş geldi diye sırtımızı dönecek değiliz.
Dönmüyoruz zaten. Planınız nedir?
Bir şeyler düşündük Zahit Bey. Siz tamam derseniz hemen başlayacağız.
Anlat bakalım.
Evet. Sıcacık sıcacık. Ay çok
Şey... Maho'ya tayt giydirdiğimiz reklam var ya.
Hı.
Altın Elma'ya aday seçilmiş.
Aa gerçekten mi? E, çok güzel bir şey bu.
Şey, yarın ödül töreni var.
Ay yaşasın. E peki bir şey söyleyeceğim. Bu sizin için iyi bir şey mi?
Ya.